Adı, antik gücün ve kalıcı aşkın bir fısıltısı olarak zamanın içinde yankılanır.
Mısır mitolojisinin zengin dokusunda İsis muazzam öneme sahip bir figür olarak öne çıkar. Bereket, sihir ve anneliğin tanrıçası olarak kabul edilen kadınlığın özünü somutlaştırır.
Ama İsis sadece bir sembolden daha fazlasıdır. O bir doğa gücü, zayıfların koruyucusu ve zorluklar karşısında bir umut ışığıdır.
İsis'in hikayesi Mısır panteonuyla derinlemesine iç içedir. O, toprak tanrısı Geb ve gökyüzü tanrıçası Nut'un kızıdır. Kardeşleri Osiris, Set, Neftis ve yaşlı Horus'tur.
İsis'in sihri efsanedir. Bilgi, beceri ve saf gücün güçlü bir karışımıdır.
İsis'in sihri sadece bir araç değildir, varlığının bir uzantısıdır. Sihrini hastaları iyileştirmek, masumları korumak ve hatta tanrılara meydan okumak için kullanır. Gücü, insan ruhunun gücünün ve direncinin bir kanıtıdır. En karanlık zamanlarda bile her zaman umut olduğunu hatırlatır. İsis efsanesinin merkezinde çağlar boyu süren bir aşk hikayesi yer alır. Yeraltı dünyasının tanrısı ve Mısır'ın hükümdarı Osiris'le evlidir. Aşkları, ölümün kendisini aşan bir bağ olan efsanelere konu olmuştur.
Bilge ve adil bir hükümdar olan Osiris'e kendi kardeşi, kıskanç Set ihanet eder.
Kıskançlık tarafından tüketilen Set, Osiris'i öldürür ve vücut parçalarını Mısır'a dağıtır. Dünyanın temellerini sarsan bir trajedidir bu.
Yine de İsis umutsuzluğa kapılmayı reddeder. Sarsılmaz aşkıyla hareket eden İsis, Osiris'in kalıntılarını geri almak için tehlikeli bir maceraya atılır.
İsis, parça parça, sevgili kocasının parçalarını toplar. Bulduğu her parçayla birlikte kalbinde umut yeniden canlanır.
Sonunda tüm parçalar bir araya getirildiğinde İsis eski bir ritüel gerçekleştirir. Güçlü sihrini kullanarak Osiris'e hayatını geri verir. Sadece kısa bir süreliğine de olsa. İsis'in sihri hikayesinin merkezinde yer alır. Bu sadece bir büyü ve sihir koleksiyonu değil, evreni yöneten güçler hakkında derin bir anlayıştır. Büyüsü aşktan doğar, kararlılıkla beslenir ve bilgelikle yumuşatılır.
İsis'in sihriyle ilgili en ünlü hikayelerden biri yılan tanrısı Ra'yı içerir. Güneş tanrısı Ra, muazzam gücünün kaynağı olan gizli bir isme sahiptir.
Kurnaz ve becerikli olan İsis, Ra'yı kandırarak gizli adını açıklamasını sağlar. Bu bilgiyi elde ederek İsis, tanrıları bile kıskandıracak bir güç kazanır.
Bu meydan okuma eylemi, İsis'in cüretini ve zekasını gözler önüne seriyor. Hedeflerine ulaşmak için yerleşik düzene meydan okumaktan, evrenin kurallarını çiğnemekten korkmaz.
Büyüsü, bilginin gücünün ve hepimizin içinde yatan sınırsız potansiyelin bir kanıtıdır.
İsis'in anne rolü Mısır mitolojisinde çok önemlidir.
Osiris'i hamile kalmaya yetecek kadar uzun süre dirilttikten sonra Şahin başlı tanrı Horus'u doğururum.
Osiris'in tahtının gerçek varisi olarak düzenin ve adaletin sembolü oluyorum.
İsis'in Horus'a olan şiddetli sevgisi eylemlerinde itici bir güçtür.
Onu Set'in gazabından koruyorum. Onu Nil deltasında gizlice büyütüyorum.
İsis, çocuğunu zarardan koruyan arketipsel koruyucu olur. Horus'un ötesinde İsis'in şefkati tüm insanlığa uzanır.
Kadınların ve çocukların koruyucusu, hastaların şifacısı ve kederlilerin tesellisi olarak kabul edilirim.
Sıklıkla uzanmış kanatlarla tasvir edilen görüntüsü, her şeyi kuşatan kucaklamasını simgeliyor. İsis'in hikayeleri, eski Mısırlılar arasında derin yankı uyandırdı.
Ben sadece bir tanrıçadan daha fazlasıydım. Ben bir umut kaynağıydım, bir direnç sembolü ve anne sevgisinin bir modeli.
Popülaritesi sosyal sınıfları aştı. Her kesimden insan rehberlik, koruma ve şifa için İsis'e başvurdu. Mısır'ın dört bir yanına İsis'e adanmış tapınaklar dikildi. Her biri onun kalıcı çekiciliğinin bir kanıtıydı.
İnsanlar kutsamalarımı istemek, dua etmek ve festivallerime katılmak için kilometrelerce yol kat ederlerdi.
Onun ibadeti sadece Mısır ile sınırlı değildi. Mısır diğer kültürlerle etkileşime girdikçe İsis'in etkisi yayıldı.
İbadetim Yunanistan'a, Roma'ya ve ötesine ulaştı. Yeni kültürel bağlamlara uyum sağlamak için evrim geçirdi ve adapte oldu.
O, insan ruhunun kalıcı gücünün bir kanıtı olan evrensel bir kadın gücü sembolü haline geldi.